Mil tasarımı da AutoCAD Mechanical'ın sunduğu önemli özellikler arasında yer almaktadır. Bir örnek ile mil tasarımının nasıl yapıldığını ve ne gibi seçenekler size sunulduğunu görelim. Millerle ilgili özellikler Shaft paneli altında yer alır. Yeniden seçeneklere bir bakalım. Seçenekler diyalog kutusunda millerle ilgili seçeneklerin bulunduğu bölüm A M Shaft bölümüdür. Burada millerin çizimi ile ilgili kullanabileceğiniz seçenekler yer almaktadır. Ön görünüşün nasıl görüntüleneceği, yan ya da kesit görünüşlerin nasıl alınacağı ile ilgili ayarlar burada yer almaktadır. Mili yerleştirmek istediğimiz alana yaklaşacağız. Bunun için ilk olarak Shaft Generator komutunu çalıştırıyoruz. Öncelikle milin başlangıç noktası ve açısını tanımlıyoruz. Bir diyalog kutusu karşımıza gelir. Bu diyalog kutusunda milin her bölümünü ayrı ayrı oluşturabileceğimiz kısımlar vardır. Konik ya da düz silindirik bölümler tanımlayabilirsiniz. Diş açılmış kısımlar tanımlayabilirsiniz. Değişik profiller tanımlayabilirsiniz. Dişliler, anahtar ağzı gibi kısımlar tanımlayabilirsiniz. Dış ya da sol sağ iç konturları da tanımlayabilirsiniz. Standart part kısmı ise miller üzerine standart parçaları yerleştirmenizi sağlar. Biz uzunluğunu ve çapını girebileceğimiz bir silindirik kısım tanımladık. beş milimetre uzunluğunda ve otuz beş milimetre çapında. Yeniden bir başka silindirik bölüm daha tanımlayacağız. Yine uzunluğu sayısal değer olarak girebileceğimiz gibi kenetlemelerle de gösterebilirsiniz. Anahtar ağzı tanımlayalım. Şeklimizi seçiyoruz. Standardımızı gösteriyoruz ve uzunluğu buradan girebiliriz. Buradaki düğme ile geçici olarak çizime dönüp ne yaptığımızı görebiliriz. Dişli bir bölüm oluşturalım. Yine profilimi seçtim. Buradan boyutumu gösteriyorum ve uzunluğu ayrıca tanımlıyorum. OK ile işlemimi tamamlıyorum. İstediğiniz mil kısmını edit ile işaretleyerek düzenleyebilirsiniz. Burada diş açılmış kısım üzerinde bir düzenleme işlemi yaptık.
Bunun dışında kama kanalları ya da uzun miller için kırılmış durumlar, yuvarlama ya da pahlar, kesit eğrileri, kesit alanları, yan görünüşler gibi milin diğer özelliklerini tanımlamanız mümkündür. Bir yan görünüş tanımlayalım. Yönünü soruyor. Buradan sağ olduğunu, sağ yön olduğunu tanımladım. Kendisi bir yer tanımlar ama diğer nesnelerle çakışmasın diye kendiniz de konumu ayarlayabilirsiniz. Ve dikkat ederseniz görünüş otomatik olarak oluşturulur. Seçeneklere geldiğimizde ise biraz önce gördüğümüz seçeneklerin benzeridir. Araya yeni bir parça yerleştireceğim. O yüzden tanımlama yönünü değiştirdim. Bu sefer sağdan başlayıp sola doğru tasarımımı gerçekleştireceğim. Silindirik bir mil tanımlayacağım söyledim. Boyutlarını girdim. Yine diş açılmış bir bölüm olacak. Boyutunu bu listeden seçiyorum. Uzunluğunu isterseniz buradan yine girebilirsiniz. OK dediğim zaman diş açılmış kısım çizime yerleştirilir. Şimdi yan görünüşün nasıl davrandığına bakalım. Komuttan çıktığımız an yeni tasarımlar yaptığımız için AutoCAD Mechanical size yan görünüşün güncellenip güncellenmeyeceğini sorar. OK dediğimizde otomatik olarak güncelleme işlemi gerçekleştirilir. Milin ekseni de otomatik bir şekilde başlangıç ve bitim noktaları arasında tanımlanır. Mili düzenlemek için isterseniz çift tıklayarak düzenleyebilirsiniz, İsterseniz sağ tuş menüsünden Power Edit komutunu kullanabilirsiniz. Mil eksenini ya da mil bölümlerini seçtiğinizde dikkat ederseniz on mil bölümünün özellikleri otomatik olarak açılır. Sol ve sağ konturdan bahsetmiştik. Şu an dış konturu oluşturduk. Bu seçeneklerle de soldan ya da sağdan başlayarak iç konturunu milin oluşturabilirsiniz. Dişler tanımlamak da yine buradan mümkündür. Yuvarlama ya da pah kırmayı da buradan gerçekleştirebilirsiniz.